Herkese yeniden selam arkadaşlar. Kanalıma video hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte mm2 oynuyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki ne zamandır video çekmiyorum ve ben de şu anki ilk videomu mm2 ile başlamaya karar verdim. Brookhaven'da çekmek istedim. Brookhaven'da bilmiyorum yani. Brookhaven'da yapacak bir şey yoktu. Şimdi mm2 oynuyoruz arkadaşlar. Ne zamandır video çekemiyorum, kusura bakmayın. Hastalığım oldu. Hasta oldum. Hala burnum falan akıyor arkadaşlar yani. Neyse biz devam edelim. Arkadaşlar canlı yayın neden açamıyorum diye soranlar olmuş. Arkadaşlar canlı yayından bana telif attıkları için canlı yayın açamıyorum. Arkadaşlar ben yine masumum ya. Ben böyle her oyuna girdiğimde hep masum çıkıyorum gerçekten. Çok sinirime gidiyor ya. Bana demişler ki Pınar abla yaşın kaç? Arkadaşlar 11 benim yaşım. Yeni 11'i doldurdum. 12'ye gireceğim inşallah. Şimdi gidiyoruz. Bu arada arkadaşlar 1202 abone olmuşuz. Hepinizden çok teşekkür ederim. Nice daha çok abonelere gerçekten. Sizlerin bana destekleriniz gerçekten beni çok mutlu ediyor ve daha çok destek ederseniz sizleri çok seviyorum. Çok teşekkür ederim yani bu destekleriniz için. Daha çok destekler verirseniz çok teşekkür ediyorum sizlere. Şimdi 203 abone falan ay 203 abone diyorum. Mesela 3000 abone olalım, 4000 abone olalım. 2000'e az kaldı gerçekten. Aa, şeyimi doldurdum. Ben diyorum paralar neresi gitti? Bu kızın şeyi mi gitti? Ha. Gidelim şimdi, devam edelim. Arkadaşlar buradaki herkes neden böyle beyaz? Bakalım Türk var mı? Aa, evet Türk. Epey Türk varmış. Bu oyunu çok oynamadığım için 26 seviyeyim. Yan tarafta da görebilirsiniz. Ah! Oo, öldüm. Ölmedim diyecektim. Öldüm arkadaşlar. Ay. Ama arkadaşlar neden 26 seviyeyim? Yani ben anlamıyorum. Bu arada arkadaşlar sizlerle birlikte büyük bir Brookhaven videosu çekeceğim. O Brookhaven yani video sonuna kadar izlerseniz daha fazlasını anlatacağım. <coughs> Büyük bir Brookhaven videosu izleyin. Brookhaven videosu çekeceğiz sizlerle birlikte. RP yapacağız. Mesela okul RP yapabiliriz. Şöyle. Ben sizleri falan çağıracağım işte arkadaşlar. Bu kız kazandı.
Yani nasıl yapacağımızı hemen anlatıyorum. Ben sizleri topluluğa yazacağım. Herkes Brookhaven'dan bana girsin diye. Orada birlikte sizlere ne yapacağımızı zaten anlatacağım arkadaşlar. Şu an Brookhaven'da sadece buluşmak istiyorum. Ne yapacağımızı daha karar veremedim. Bu arada arkadaşlar avatarım nasıl? Nasıl yürüyelim biz, gidelim mi artık ya? What is... Herkes what is? Herkes what is seçsin. Bakın burada daha güzel. Şimdi oturacağım da oyun başlıyor. Bence yetişemem. Wow, yetiştim. <laughs> Yetişememişim. Yine masumuz arkadaşlar. Ben bu masumluğu hiç sevmiyorum yani. Neyse biz devam edelim. Öldürme. <laughs> Hiç görmemiş gibi ne yaptı size. Şimdi devam edelim. Evet. Oh. Şu şey herhalde. Devam edelim. Bu arada arkadaşlar biliyordum ya. Yine öldüm. Ben neden böyle ölüyorum ya? Neyse devam edelim. İşte öyle. Şimdi arkadaşlar size ne göstereceğim bakın. Şunu kapatayım ha. Buradan böyle çıkıyoruz. Ah, buradan böyle gidiyoruz buraya. Gördünüz mü arkadaşlar? Gördünüz mü? Burada böyle girip gelebiliyoruz yani. Buraya gelmeyi bilen, gelmemeyi bilenler vardır. Akıl gösterdim yani. Buradan böyle yaptım. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Yani büyük bir Brookhaven videosu çekeceğimi söyledim size zaten. Büyük bir Brookhaven'a gelirseniz tabii benle. Herkes videoyu sonuna kadar izlediyse like atsın. Bakalım kaç kişi videoyu sonuna kadar izlemiş görelim. Şurada birazcık dans edelim. Arkadaşlar şurada size edit vereceğim. Arkadaşlar şimdi beni edit yapın hadi. Tamam. Edit yapıp video çektiniz mi? Evet, teşekkür ederim. Beni edit yapmanız için sizlere şey verdim işte. Dans verdim bir tane. Oraya kırparsınız alırsınız. Of, oyun ne zaman başlayacak, bitiremediler mi? 1, 2, 3. 3 kişi kalmış İrem. Kanka bu avatar ne? Tamam siyah ışık olabilirsin ama sen neden siyahsın? Baksanıza arkadaşlar şeyde ay bir sürü para var ya. Bu paraları almayana da ne diyeyim kanka ben şimdi yani.
Hadi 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 hadi. Tamam. Şimdi son bir kişi kaldı. Evet, bakalım öldürebilecek mi? Bir bunu izleyelim. Bu da şey yani. Arkadaşlar şu an size şap diye vurur. <coughs> Kanka hadi bitir. Hayır, yap yap yap. Yaparsın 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 kanka. Olamaz. İrem kazandı herhalde. Tıkırı kıtır. Arkadaşlar ben de dans almak istiyorum aslında. Bu dans çok güzel. Arkadaşlar lütfen masum masum olmayayım. Lütfen dua edin ya, dua ya. Devam edelim. Selamünaleyküm. Gel lan sana size videoyu çekeceğim. Bu arada abone olup like atanların hepsini çok seviyorum. Hepinizi öpüyorum. Şimdi devam edelim yani. Direkt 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 hadi. Bildiğin günler oldu mu? Hadi devam edelim. Bismillah, gözümü kapattım. Açtım. Ya yine masum, Allah kahretmesin arkadaşlar, dua etmediniz mi? Dua etmeyenleri döveceğim. <coughs> Devam edelim. Bu da bu son elimizde arkadaşlar yani. Hep masum çıkıyorum çünkü ya. Devam edelim. Abi kim katil bilmiyorum ki. Burada mı katil la? Arkadaşlar aldım artık şerifiz. Arkadaşlar vallahi boş geçmedik. Hayır hayır hayır, hayır yaparım yaparım. Arkadaşlar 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 arkadaşlar. Ya kazanamadım. Eskiden ne kadar güzel vuruyordum arkadaşlar ya. Şimdi ne oldu? Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Bu tarz videolar için kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizlerin hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bye bye.